Evet sevgili izleyicilerimiz, Bilirsin İşini ekibi olarak sizleri sektörün öncüleriyle buluş, buluşturmaya ve lider firmaları da sizlerle aktarmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda otolastik sektöründe faaliyetlerini sürdüren yenilikçi ve gelişmiş firma sahibimiz Melihcan Bey ile birlikteyiz bugün. Kendisi bugünkü konuğumuz. Bakalım bizler bu alanda neler gerçekleştiriyoruz. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız Melihcan Bey?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok daha iyiyiz. Teşekkür ederiz öncelikle. Bizlere ve izleyenlerimize kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ben Melihcan Tekbaş. Lastik sektöründe on senedir bu işi yapıyorum. İkinci lastik alım satımımız var. Lastik tamirimiz var, balans ayarımız var.
Hı hı.
Jant düzeltmemiz var. Jant temizliğimiz var. Yanında aksesuarlarımız var. Bu şekilde ilerletmeye çalışıyoruz.
As- Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Daha tabii çok yeni bir işletmeyiz ama talepler ve istekler doğrultusunda müşterilerinize en güvenilir hizmeti sizler sunuyorsunuz.
Teşekkürler. Evet.
Şimdi biz işletmemizle ilgili tabii ki sizlere bir aktarımda, firmamızla ilgili izleyenlerimize de aktarımda bulunacağız. Ee, ama biz biraz da işletmemizin kuruluş hikayesini dinleyelim. Nasıl karar verdik böyle bir işe atılmaya? Aynı zamanda bir de küçük kardeşimizi birlikte işletiyoruz.
Evet.
Yani işin en mutfak kısmından da yetiştirmiş olduğumuz ekip arkadaşlarımız var. Bizzat kardeşi zaten Melihcan Bey'in. Nasıl e, girişimde bulundunuz? Nasıl böyle bir karar aldınız?
Nasıl bir girişimde bulundum? Önceden bazı sektörlerde yer aldım. Ama bu sektörlerde abilerimin çok desteği oldu bana. Memleketimde yaptım bu işleri ben.
Memleketimiz neresi?
Sivas.
Sivas'a da buradan kucak dolusu sevgiler.
Memleketimde yaptığım için abilerimin desteğiyle bu işe girmiş bulunduk.
Tabii hayırlı uğurlu olsun tabii ki.
Teşekkürler.
Peki şimdi ürün yelpazelerimizden biraz bahsedelim. Yani oto lastik dendiği zaman akla direkt kış aylarının vazgeçilmezi araçlarımızın kış lastikleri geliyor. Sizlerden bu konu hakkında biraz bilgiler edinelim. E, Faaliyetlerimizi ve ürün yelpazelerimizi biraz daha detaylandıralım Melihcan Bey.
Kış lastikleri birinci ayda takılıyor zaten.
Hı hı.
on ikinci ayla birinci ayın başında takılıyor. Lastiklerimiz birinci kalitede diyebilirim size. Lastiklerimizde herhangi bir sorun yaşamıyoruz.
Sorun yaşandığı takdirde eminim ki bugüne kadar zaten bir problemle karşılaşmadık ama e, insanlık hali tabii ki karşılaşabiliriz.
Evet.
Nasıl e, çözüme ulaştırmayı hedeflersiniz?
Çözüm ulaştırma şöyle anlatayım. Biz verdiğimiz lastiğin arkasındayız devamlı.
Hı hı.
Tekrardan değişim yapabiliyoruz.
Değişimlerimiz mevcut zaten.
Evet. Evet.
Peki e, işletmemiz saat kaçla kaç arasında hizmet ve faaliyete açık?
Sabah sekiz, akşam dokuz olarak şu anda faaliyetteyiz.
Peki e, tercih edilme sebebiniz e, nedir diye sorsam ne söylemek istersiniz?
Tercih edilme sebebimiz yani lastiklerimizde hiçbir şekilde sorun yaşamadık.
Her şekilde de lastiklerimizin arkasındayız.
İşimizin arkasındayız.
İşimizin arkasındayız, evet.
Siz işinizi bilirsiniz. Programımızın da konseptiyle her zaman söylediğimiz gibi. Şimdi iletişim bilgilerimizi de alalım. Ee, müşterilerimiz, hedef kitlelerimiz gelmek isteyen, hatta İstanbul'dan geldik diyelim ki en kaliteli e, lastik sektörüne nasıl ulaşabilirim diyen izleyicilerimiz de e, nasıl iletişim sağlayabilirler? Bir sosyal medya ya da web site isimlerimiz varsa isimlerini de alabilir miyiz sizden?
Ömür Otolastik olarak her şekilde bize ulaşabilirler.
Hı hı. Bizlere ve izleyenlerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Her şey için teşekkür ediyoruz. Bu işimizin arkasındayız.
Çok teşekkür ederiz Melihcan Bey'e vermiş olduğu değerli bilgileri için sevgili izleyenlerimiz. Bilirsin İşini ekibi olarak da sizlerle yolculuğumuza kaldığımız yerden Tekirdağ'dan devam edeceğiz. Ekranlarınızın karşısından ayrılmayın. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle görüşünceye dek hoşça kalın.